Arkadaşlar, basın açıklamamıza geçiyorum. Yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Ölümleri durdurun. on üç Nisan Çarşamba günü Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan iki haftalık kısmi kapanma, bir Mart'tan bu yana uygulanan kontrolsüz normalleşememe halinin nedenli başarısız olduğunun ifadesidir. Yeni kısıtlamalar adı altında alınan önlemler de iktidarın pandemi sürecine dönük bilim dışı bir anlayışının ürünüdür. Alındığı söylenen önlemler ölümleri durdurmayacak, sağlık çalışanlarının karşılaştığı zorlu koşulları değiştirmeyecektir. Pandemi yoksulları ve işçileri vurmaktadır. Her gün bir uçak dolusu yurttaşımızı toprağa veriyoruz. Her gün yurttaşların on binlercesini hasta eden pandemiyle ve pandeminin kötü yönetimiyle karşı karşıyayız. İktidar, bilimin, meslek örgütlerinin sesine kulağını tıkamakta, sermayenin çıkarlarına uygun kararları uygulamaktadır. Bu tedbirler paketi halkı oyalama paketidir. Yaşadıklarımız Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi romanındaki gibi her şeyin, herkesin gözü önünde olmasını andırıyor. Böyle olacağını başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere bütün yönetenler biliyordu. Ancak tüm uyarılarımıza rağmen gereken önlemleri almak yerine tabloyu seyretmekle yetindiler. Baştan beri yaptıkları gibi hala salgını yönetmek yerine algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Aşı umudu tacirliği yaparak insanları oyalıyorlar. Mızrak çuvala sığmayınca da maske, mesafe, hijyen tekerlemesiyle suçu vatandaşa atıyorlar. Bir yıldır her zaman olduğu gibi mesleğimizin ve meslek örgütümüzün üzerine yüklediği sorumlulukla söylenmeyeni söylemeye, görünmeyeni görünür kılmaya çalıştık. Halk sağlığını önceleyen bilimsel bilgiler ışığında salgının ilk gününden itibaren Sağlık Bakanlığı ile görüşmeler talep ettik. Randevu taleplerimize yanıt gelmedi. elli metreye varan yazılar yazdık. Cevap alamadık. Medya aracılığıyla uyardık. Yapılması gerekenleri söyledik ama duyulmadık.
Bugün buradayız çünkü duymama, görmeme şansınız yok. Bugün buradayız çünkü ölümleri görmeye tahammülümüz kalmadı. Meslektaşlarımızın tükendiğine tanıklık etmeye tahammülümüz kalmadı. Bugün geldiğimiz noktada eksik, yanlış, tutarsız politikalar, başarısız salgın yönetimi neticesinde kontrol altına alınamayan Covid on dokuz pandemisi üçüncü ve en büyük pikini yaşıyor. Günlük vaka sayıları altmış bine dayandı. Can kayıpları gerçek rakamların ancak üçte birini yansıtan resmi, rak-, resmi rakamlarla bile iki yüz elliyi aştı. Hastanelerimiz Covid on dokuz hastalarıyla doldu. Yeni açılan servisler dahi ihtiyacı karşılamaya yetmiyor. Yoğun bakımlarda yer bulunamıyor. Her gün çaresizlik içinde yeni ölümlere tanıklık etmekten tükeniyoruz. Bu tablodan sadece Covid on dokuz hastaları değil, Covid on dokuz dışı hastalarımız da mağdur oluyor. Ertelenemez sağlık sorunları için gereken hizmete ulaşamıyorlar. Yeter, bin defa yeter. Bu kabusu hep birlikte durduralım.